Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kim be? Bir dakika, banlayarak onu ifşa ettim. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki Brookhaven'ın gizli yerlerini tespit edeceğiz. Ama önce kardeşim, ee, ismin neydi senin? İsmin neydi? İsmin neydi?
Muhammed King.
Muhammed King. Kardeşim e, daha abonesi olmadığı için ona da abone olursanız çok çok sevinirim. E, o da yeni bir Toca Boca videosu şey yaptı. Ben de ona yardımcı oldum. Aslında hepsini ben yaptım ama işte onun views için her şeyi yapacağım. Çünkü kardeşim. Oha! Oha lan! Yok artık. İnanmıyorum. Arkadaşlar baksanıza. Gidiyor. Bu tuşa bastığınızda bakın. İşte. <laughs> Kardeşim gel. O çok Türkçe bilmediği için, Türkçe olmadığı için yani. Evet kardeşim gel, şimdi havuza gireceğiz.
Evet.
Bir yer varmış ama nasıl gireceğimizi bilmiyorum şu anda. Buradan mı giyiniyor? Nasıl giyiniyordu ama? Şuradan mıydı lan? Arkadaşlar yer tespit etmek çok zor Brookhaven'da. Bakalım diğer yandan mı? Tam olarak nerede olduğunu bilmiyordum.
Abla gel.
Abi yer bulmamız gerekiyor. Gizli yer.
Bak burada var.
Burada değil. Burası gizli yer değil. Bu arada bu kitabı al. Abi bu kitabı al. Bu kitabı al.
Evet.
Alın. Şimdi mezarlığın yanına gel. Mezarlığın yanına gel. Al bu kitabı. Masanın üzerindekini al. Dur romant yapayım. Aldın mı?
Evet.
Tamam şimdi şöyle. on yedi eve gel. Onun yanındaki mezarlığa gideceğiz şimdi arkadaşlar. Uzak dursun kim bu diye. Kim bu diye. Abim beklemeden. Ne güzel hareket. Oğlum niye böyle geç geliyorsun? Hadi. Tamam ben girdim arkadaşlar. Şu mezarın içindekini ben göstereceğim abi dur. Gördüğünüz gibi mezarın içerisinde böyle bir fotoğraf var. Abicim sen de göster. Bak sen de bak. İçerine gir.
Hı, burada var.
Evet. Arkadaşlar bunları gördüğünüzde lütfen bize ulaştırmayı unutmayın. Ve araştırmalarımız devam ediyor ben ve abimin. Ee, şimdi benim evime gel. Gizli yer bulmamız gerekiyor. Bu arada ben hiç gizli yer falana bakmadım. Aslında dünden beri asla YouTube'a da girmeyi... Aha! Oha!
Hara gittin?
Nereye gittin lan? Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Neredesin?
Burada havuzda, havuzda.
Havla.
Gir.
Girdim. Bu ne lan?
Oğlum bu ne? Burada kasayı buluruz. He. Gerçekten bulmamız gerekiyor. Buldun mu?
Yok.
Burada bir yerlerde kasa olması gerekmiyor mu oğlum? Evet arkadaşlar, bir dakika, videonun fotoğraf kapağını yapmam gerekiyor. Evet, yaptım. Şey abi nasıl çıkacağız? Tamam, çıktık.
Burada var.
Tamam ama başka bir yerde kasa olması gerekiyor. Kasanın yerini nasıl bulacağız onu ben bilmiyorum. Abi gel. Abi gel.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin ne oğlum, neredesin, tamam mı?
Efendim.
Burada böyle bitki falan zaten diğer videoda anlatmıştım. Orada gidebilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Ben şu anda gizli yer arıyorum.
Abla neredesin?
Abi gizli yer arıyorum. Aşağı kattayım. Havuz yanında.
Geliyorum.
Abim bir dakika lift yapacak arkadaşlar. Bir dakika lift yapacak. E, nedenini sormayın arkadaşlar. Sadece bir dakika lift yaptı. E, şarjı bitti. E, o sırada da şey abim benim tabletimi oynasın. Abi oyna.
Arkadaşlar burada var.
Yok orada gizli falan yani. Biz dün araştırdık arkadaşlarla. Evet arkadaşlar, ben de geri geldim. Şimdi bir şeyler yapmaya çalışacağız. Niye buraya geldin oğlum? Gizli yer arıyoruz bu arada, gördüğün gibi ben ve abim. Kendimize küçük porsiyon yapacağım ben şimdi. Abim videodan maalesef gitti şarjı bittiği için. Maalesef. Bu arada bu şeyi hiçbir YouTuber fark etmemiş galiba. Şunu. Manav geliyor oğlum, bildiğiniz kapının önüne manav geliyor. Perfect. Bakalım insanlar görmüş mü? Yani almışlardır oğlum hepsi. Ben görmüşüm. Bakalım başkaları görmüş mü? Hayır, başkaları hiçbir şey yapmamış gördüğünüz gibi. Ay ne kadar akıllıyım ya. Tamam şimdi şey küçükleştik ya. Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda şuna gittik. Şuraya mı geldik? Nereye yaptık bilmiyorum ama ben hala gizli yer arıyorum. Şimdi başka şeyleri tespit etmeye geliyoruz. Burada ne var? Bu ne be? Aa, su her şeylere su veriyor. Ama bir kere mi veriyor? Yok, bir kere vermiyor. Kim bu diye? Eksimi tekimi mekimi milyonlara. Ve arkadaşlar şu fotoğraf mezarındaki şeysini şimdi göstereceğim sizlere. Şimdi şeye gideceğiz. Evin yanına girelim. Bisiklet alalım mı? Ay ne küçük oldum lan. Bir dakika kendi şeyimi yapayım. Kim bu diye? Kim bu diye? Eksimi tekimi mekimi milyonlara geldi bak. If you don't see it, no one believes it. There's the other. Deneme bende acaba bu dilerim. Kaç hadi kaç, kırmasınlar yüreğini. Ah ben bir yana, dünya bir yana. Evet arkadaşlar, şimdi geldik burası. Şimdi şuraya gireceğiz arkadaşlar. Ama buradan daha zor girildiği için şuradan giriliyor. Bir dakika, şuradan gireceğiz. Bisikletle gelmiyor mu ya? Olmuyor. Neden? <coughs> Ay özür dilerim, korona oldum. Şaka şaka. <laughs> Ve de yorumların altında aha korona olmuş izlemeyin diye yorumlar görürsem vallahi üzülmekten ağlamaktan kendimi öldürüyorum burada. Kim bu diye? Kim bu diye? Şimdi gizli yerimize geldik. İşte gizli yerimiz burası. Gördüğünüz gibi sinemadaki film burayı kastediyor. Babası gelmiş buraya. Sonra babasını falan falan işte. Size daha güzel net anlam- anlatmamı istiyorsanız şimdi anlatacağım. Aslında e, şey nasıl olmuş? Bu altındaki tuşa nasıl basacağım oğlum? Abi yardım et. Şey küçümsetelim kendimizi şimdi şuradan. Evet. Hangisinde fotoğraf çıkıyordu acaba? Onu hiç hatırlamıyorum. Nasıl bunun içerisine? Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu görüyorsunuz. O kitabı aldığınızda böyle oluyor. Ne yazdığını şu anda ben de bilmiyorum ama kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bir dakika arkadaşlar, çevirim yapacağım.
Arkadaşlar bakın. Bir zamanlar şöyle sizlere yazayım şuradan. Bir Allah bir zaman bir zamanlar do. Yanlış mı yazdık bir şey biz? Neyse ben size okuyayım, böyle çok zor olacak. Çünkü Türk klavyem daha... Türk klavye miydi o? Bir dakika. Türk klavye ise çok basit bir şekilde şey yapabilirim. Hayır, Türk değilmiş. O yüzden böyle yanlış diyordu. Bir zamanlar doldurulmuş kere bulmakta için bir tepeden ayranı ay ayrayan ayrayan geliyor bunlara hanımına ifade edeceğim. Arkadaşlar ben size yorumlarda, yani yorum kısmında bunun şeysini yazacağım, tamam mı? Neden mi? Ee, şu anda ben çok Türkçe bilmediğim için ve çok güzel okumadığım için. Sorry. <gasps> Bu ne be? Oyun bug'a girdi. Yok artık. Arkadaşlar ne oluyor be? Bunu da tespit etmiş olduk. Mavi buton burada değil. Aa. Evime de gelemiyorum abi. Dur be. Rascal. <clears throat> Allah belanızı versin. E? Evet şimdi şöyle ben size yazıyı sonra altına yazacağım. Şimdi evimize gideceğiz. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi gizli yerimize gideceğiz. Buradan mıydı değil mi? Evet buradandı. Şuralardan bir yerden oyun bug'a girmesi gerekmiyor mu oğlum? Tamam. Progress. Ve kasayı bulduk. İçinden bir sürü para çıktı.
Ve gizli yeri tespit etmiş olduk. Şimdi de buradan çıkmayı deneyeceğiz. Evet, çıkacağız şimdi. Bence çok güzel bir gizli yer olmuş. Hem de nasıl bir gizli yer. Oğlum bomba gibi olmuş. Nasıl çıktı? Biz nasıl buradan çıkacağız dışarı? Buradan mı geldik? Oğlum nasıl çıkacağız? Ha tamam. Evet. Niye bu kapı böyle açık, hiçbir fikrim, bir şeyim yok. Şimdi şuraya gideceğiz. Şöyle bir yer. Ah! Beni kimse yok mu buraya sokacak? Onları da size göstermeden yapamayacağım için onları da sizlere şimdi göstereceğim ama oha, kendim girdim lan. Gördüğünüz gibi duvarın içerisinde de böyle bir gizli saklı bir yer var. Bunların nedenini hala çözemeyen ben. Nasıl çözeceğimi hiç bilmiyorum. Bu arada buradan bir bug var şurada. Soktuğunuzda bu evin kasası gözüküyor. Çok mantıklı bence. Ama oyun bug'a girdiği için yukarıda duruyorsunuz. Ben dün sadece buraya girdiğimde abimle, abim için bir yeni video çekiyorduk. Ama gizli yerleri bulmamıştık. Şimdi yeni bulduk zaten videoda. Şimdi şeye gideceğiz. Intercode diye bir şey bulmamız gerekiyormuş. Şimdi gelin şöyle. Bir dakika bir dakika. Abim bu arada hep yanımda ama konuşmuyor. Bisikletle gidelim. Abi yapma. Yapma. Arkadaşlar beni vuruyor. Linçlemeyin sakın. Şu anda burada neden tutuldu hala bilmiyorum. Trafikten gidebiliyor muyuz amca? Gidebiliyormuşuz. Bu arada Brookhaven videoları çok izleniyor. Bayağı da izleniyor. Yani bir günde böyle izlenme güzel oluyor. Şimdi bakın şu şeyi sizlere hepsini açıklama açıklayacağım. Açıklayacağım. Evet arkadaşlar, umarım yeni şeyler var. Aha. Hello Brookhaven. Oha oğlum, yeni şeyler eklenmiş. İnanmıyorum. Sinemada böyle bir şey var mıydı? Yok muydu? Yok, var mıydı oğlum?
Yok.
Arkadaşlar sinemaya yeni eşyalar eklendi. Mezara gömüyorlar. Yuh. Bir dakika bir dakika abi, bir dakika bir dakika bir dakika.
Şimdi buraya gireceğiz. Film tuşlayan var. Play film. Kim dedi yeah. Şimdi sizlere inanamıyorum. Yani eskiden böyle bir şey varken buraya böyle yine şeyler gelmesi beni çok şaşırttı. Oha lan. Tower of Brookhaven. Şu anda şeylere baksanıza arkadaşlar. Ben şokum. Bunu da başka videoda çözümünü umarım buluruz. Bu arada film bayağı değişmiş. Çünkü biz abimle dün şey yaptık. İnceledik burayı. Bu arada hastanedeki üst katta zombi şey biliyorsunuzdur. Zombinin altında bir tuş var ama o tuşa hiçbir şeyle iletişim yapamıyorsunuz ve
Abla ben de geldim.
gelme. Gelme, çıkıyorum. Şarj olmuş beş geliyor ya.